Günaydın. Geç kaldım diye kızarsın sanıyordum. Çok mu heyecanlı?
Ya Bilişim Işıl'ın blogunu dökmüş. Şu ada bak. Islak damdaki kedi.
Komikmiş.
Dahası da var. Kız ne yaptıysa yazmış. Zırt pırt an be an. İşte yok brownie yiyorum. İşte şimdi evden çıktım A V M'ye gidiyorum. İşte oh sahilde kahve keyfi de bir başka. En acayibi de ablasına kafayı takmış.
Ailenin küçük kızı. Kıskanıyordur ablasını.
Yok ya öyle böyle değil. Yani bütün blog kızın kıskançlığı üzerine kurulmuş. En çok yorum yapan da Buffy.
Bir yerden hatırlamam mı gerekiyor?
Biz Işıl'la konuşurken yazıştığı kişi. Yazdıklarına göre o da on yedi yaşında ablasıyla problemli.
Partiyle ilgili bir şey yazmış mı?
Dolu bir dünya şey var. Ama zaten daha öncesinde Derya ile kavga etmişler.
Ablama akşam şapkalarından birini takıp takamayacağımı sordum. Cevap olarak onlar tasarım, takarsan bozarsın dedi. Şimdi Ortaköy'deki mavi kafede. Şeytan diyor git oraya dağıt kafasını.
Gitmiş olabilir mi?
Gidip soralım.
Tamam dur, dur burada. Sesi duyabiliyor muyuz?
Maalesef komiserim.
Derya'yı tanımadığınızı söylemiştiniz.
Tanımıyordum. Beni dolandırmadan önce yani.
Artık yalanı bir kenara bıraksak diyorum.
Yalan mı? O kız beni rezil edecekti herkese. İşimi kaybedecektim az daha.
Siz de onu bu yüzden öldürdünüz.
Yapmayın komiserim, onu ben öldürmedim. Evet çok kızdım ama öldürmedim.
Peki tamam. Neden kızdığını söyleyin o zaman ama yalan söylemeyi bırakarak.
Yalan söylenecek bir şey yok ki zaten. Çalıştığım şirketin onuncu yıl dönümü için özel kurumsal bir hediye arıyordum. Nette Derya'nın çalıştığı şirketi buldum. Benden yüz tane tasarım özel hediye için acayip bir para kopardı. Ödedim. Ama gerisini sorarsanız ne hediyeleri zamanında hazırladı ne de parayı iade etti. Ben de rezil olduğumla kaldım. Dedim ya az daha işimi kaybediyordum. Kafede de bu konuyu tartışıyorduk.
Nereden öğrendiniz orada olduğunu?
Neydi o arkadaşı? Hatırlamıyorum ki.
Simge mi?
Ya bilmiyorum. Acil görüşmem lazım. Nerede bulabilirim dedim. Kafede olduğunu söyledi.
Ama baktınız olacak gibi değil, çok sinirlendiniz tabii.
Elbette. Siz olsanız kızmaz mısınız? Bana uğraşamam şimdi onunla dedi. Mecbur işe geri döndüm.
Ertesi günü tekrar aradım ama cebini açmadı. Atölyeyi aradım. Ertesi günü yurt dışına gideceğini, işe gelmeyeceğini söylediler.
Barda veda partisi yapacaklarından da bahsettiler tabii. Ve bu yüzden veda partisine gittiniz ve çok sinirlendiniz ve Derya'yı bulup onu öldürdünüz. Ve bizi de kandırdınız.
Evet, partiye gittim ve tartıştık. Yine bana arkasını dönünce çok sinirlendim. Bir sigara yakmak için bahçeye çıktım. Çok geçmeden bir adam kızım diye bağırmaya başladı. Babasıymış galiba.
Ve nedense ışıl ışıl bahçede hiçbir şey görmediniz. Size çok karanlık geldi anlaşılan.
Yemin ederim görmedim. Görsem söylemez miyim?
Görülecek biri olsaydı söylerdiniz kesin.
Onu ben öldürmedim.
Yalan ifade verdiniz.
Korktum. Başıma kalır sandım.
Onunla tartışan sizdiniz. Onu iten de sizdiniz. Apaçık ortada.
Hayır. Ben değildim.
Peki ya kim?
Görmedim.
Hala bitmedi mi?
Şimdiye kadar yapabildiğim bu.
Kızılderili mi o?
Kızılderililere meraklıymış.
Bu ne böyle? İnsan burada kafayı bulur ya, baksana.
Elimizi nereye atsak bir şey çıkıyor.
İşe yarar bir şey var mı onu söylesen Murat.
Vallahi bilgisayar, cep telefonu ne varsa yolladık.
Bu ne oğlum böyle?
Ses dalgasına benziyor.
Oğlum dalganın duvarda işi ne Murat? Kafa mı buluyorsun benimle?
Yok komiserim, hani Emre bakıyor ya konuşmalarda böyle bilgisayar ekranında. Onun gibi bir şey değil mi bu?
Sapık işi ya, şuna bak.
Carpe diem.
Şu Işıl'ı çağırsanıza bana. Bu ne böyle?
Tablo.
Bana pek öyle gibi gelmedi.
High-tech bir şey, anlamaman normal.
Sen mi aldın abla?
Yo hayır, galiba biri hediye etmiş. Ama kim olduğunu bilmiyorum.
Carpe diem yazıyor üstünde.
Anı yaşa, ablamın hayat felsefesi.
Tamam. Murat bunu da alalım. Bilişime gönder bakalım. Belki kimin yaptığını bulabiliriz. Üstünde parmak izi, swap falan arasınlar.
Başla.
Bu bir ses dalgası.
Murat da öyle demişti.
Ne anlama geliyor?
Bakın tabloda Carpe Diem yazıyor. Eğer doğru anladıysam bu ses dalgaları da Carpe Diem derken çıkardığımız seslerin görüntüsü.
Ne saçma ya. Bundan tablo mu yapmışlar şimdi?
Yurt dışında fanatikleri çok ama bizde pek bilinmiyor.
Yani yurt dışından mı alınmış?
Bildiğim kadarıyla bizde üretilmiyor. Ama bu tabloda bir gariplik var.
Nasıl bir gariplik?
Bakın şimdi. Carpe Diem. Bir tabloya bakın, bir de buna.
Aynı değiller.
Evet.
Belki başkası okuyunca değişiyordur.
Yok, o kadar değişmez.
Yani tabloda başka bir şey yazıyor.
Evet, kesinlikle Carpe Diem değil.
Ne yazıyor peki?
Onun cevabını vermem imkansız.
Tabloyu hemen kriminale gönder, parmak izi ve D N A taraması yapsınlar.
Başla.
Yapabileceğimin en iyisi bu başkomiserim. Daha fazlası olmuyor.
Görgü tanıklarına göstersek mi? Başkomiserim.
Keşke yüzü için bir şey yapabilsen. Ya ben bu adamı bir yerden tanıyorum ama.
Bu tişörtü de kızları etkilemek için giymiş herhalde.
Başkomiserim, tablonun iç kısmında bir etiket buldum.
Bahar?
Tablo İstanbul'da yaptırılmış.